Her motosiklet fuarında olduğu gibi EICMA'da da Anlas yine bizi temsil ediyor ve Türkiye'de geliştirdiği ve ürettirdiği lastikleri burada insanlara gösteriyor. Şimdi Viento Sport'u zaten biliyorsunuz. Burada yeni bir lastik var. Viento Turismo. Viento Turismo. Şimdi bu ne demek? Tur motosikletleri için olan spor bir lastik demek. Yani spor tur motosiklet, Tracer 900, S1000 XR, bunun gibi motosikleti olan arkadaşlar için üretilen bir lastik var burada. Ve güzel bir şey söylemek istiyorum. Bu lastiğin prototip gelişiminde benim de payım bulundu. Ben de testlere katıldım, görüş belirttim. Bu çok güzel bir his, bu çok güzel bir onur. Ve bu lastik ilk defa şu anda hala prototip halinde ama burada ilk defa EICMA fuarında insanlara gösterildi, insanlarla tanıştı. Bunun desenini saklayacağız diye vallahi fotoğraf bile çekip size paylaşamadım. Gittiğim birkaç yolculuktan şeyden şu desen için bayağı bir uğraştılar. Onu da size söyleyeyim. Çok güzel bir lastik olacak. Hamur tutuşu çok iyiydi. Dayanıklılığı yine çok iyi. Uzun kilometre boyunca dayanması. Ya ikisinin arası var. Şimdi hamur çok yumuşak olunca tamam çok güzel yol tutuyor. Gazlarken inanılmaz mutlu oluyoruz ama işte ortası falan çabuk bitiyordu. 3 çantalı falan ağırlıklı gittiğin zaman. Şöyle hamur yapısı gayet yumuşak. Viento Turismo logoları buraya yine gizlenmiş. Şurada bir yerde de vardı. Onu kaldıracağız demişlerdi. Yok, kaldırmamışlar. Bak bu burada duruyor. Buraya da yine Viento Turismo logosunu çakmışlar. Valla böyle bir lastik gelecek. Yeni bir lastik gelecek. Ben heyecanlıyım. Önemli bir şey bence Türk motosiklet endüstrisi için. Sport touringler için de bir motor geliyor olması. Böylece Anlas şurada Winter Grip'le başlayan büyük motosikletlere yaptığı lastikleri bütün seti tamamlayarak yola devam edecek. Yani şu anda Anlas'a geldiğiniz zaman kış lastiği alabiliyorsunuz. Arazi lastiği alabiliyorsunuz ki burada Trans Anatolia'da çok defa kullanıldı. Testleri yapıldı, geliştirildi, sürekli değişti. Lastikler yine yerinde durmuyor. Capra X Rally ve Capra Extreme yine burada duruyor. Offroad yapacağın zaman da yine alacağın lastikler var. %100 yol, %70 yol, %30 arazi ve arazi lastiğimizde Capra R, özür dilerim, Capra R değil, Capra R ve Capra X de yine burada yerini koruyor. Yani bir adventure motosiklet sürücüsüyseniz de yine size uygun lastikler burada mevcut. Spor bir motosikletiniz varsa, naked bir motosikletiniz varsa alabileceğiniz Viento Sport da yine burada mevcut. Yani şu anda Anlas'a girdiğiniz zaman istediğiniz lastiği istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Yani hangi motosiklete sahip olursanız olun, ufak bir scooter olsun, büyük bir adventure motosiklet olsun, spor bir motosiklet olsun, Anlas'ta kendi motosikletinize uygun bir lastik mutlaka bulabiliyorsunuz.
Valla şu an Anlas bizi her fuarda bir şekilde temsil ediyor. Gelen giden çok, soru soran çok. İspanya'da ve İtalya'da çok ciddi alıcısı mevcut. Seveni çok fazla. Winter Grip zaten kuzey ülkelerinde çok seviliyor. Yağmurlu yerlerde çok seviliyor ama Viento Turismo'nun gelişi bence çok değerli ve önemli. Çünkü Sport Touring segmenti de oldukça büyük vaziyette. Böyle bir gururlu hissediyorum, ne yalan söyleyeyim. Şu lastiğin üretiminde çünkü bir şekilde nasıl diyeyim, bir payımın olması bana gurur veriyor. Benim diyeceğim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şöyle yavaş yavaş uzaklaşayım. Abi bize üretim lazım. Kim ne derse desin. Dolar kuru böyle, euro kuru böyle diye ağlamanın, üzülmenin bir manası yok. Bize üretim lazım. Bunun gibi katma değerli üretimler lazım. Umarım Anlas gibi bizi hem yurt dışında temsil edecek hem de ülkemize döviz kazandıracak firmalar çoğalır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.